Hayırlı günler, selamlar arkadaşlar. Bu hafta da öğretim teknolojileri dersi için Google Formlardan bir anket formu hazırlamayı öğreneceğiz arkadaşlar. Hemen buradan Google Formlardan anket hazırlamaya geçebiliriz. Evet, önceden bir anketimiz varmış. Şimdi biz boş bir formla başlayacağız. Evet, boş bir formla başlıyoruz. Herhangi bir form oluşturalım. Ne diyeyim? Fatih Özkan. Öğretim teknolojileri anket hazırlama. Evet, şöyle bir isimlendirme yaptım. Hemen bu ismi aldım, buraya kopyaladım. Ben kopyalamazsam zaten o otomatikman kaydediyor. Evet. Öncelikle bir başlıksız soru. Biz bir başlık oluşturalım, bir başlık verelim. Öğretim teknolojilerinde mesela anket formu nasıl oluşturulur? Ya da anket formu oluşturmak bana zaman kazandırdı. Bana zaman kazandırdı diye bir şey yapayım. Başlık oluşturayım. Genelde anketler işte kesinlikle katılıyorum. Sonra katılıyorum. Başka bir şey yapmıyorum gördüğünüz gibi. Kararsızım. Beşli Likert tipi şeyler, sorular bu şekilde. Katılmıyorum ve kesinlikle katılmıyorum şeklinde mesela. Kesinlikle katılmıyorum. Evet. En iyiden en kötüye doğru gidiyor. Evet. Sorumuzu oluşturduk. Öğretim teknolojilerinde anket formu oluşturmak bana zaman kazandırdı. Çalışmamda, evet. Öğretim teknolojilerinde anket formu oluşturmak çalışmamda zaman kazandırdı. Şimdi bunu aldık. Hemen şuradan gerekliliğini, yani illa bu soruyu öğrenci ya da katılımcılar cevaplasın. Ondan sonra diğer soruya geçsin. Ya da bu soruyu cevaplamadan kapatmasın Google Formlardaki o linki diye bunun gerekliliğini önemli derecede belirliyoruz. Şimdi bunu yaptık. Buradan bir kopyala dedik. Hemen ikinci soruya geçtik. İkinci soruyu şuradan, hiç ikinci soruda bir daha bu kadar uğraşmıyoruz.
Öğretim teknolojilerinde anket formu oluşturmak katılımcıları bulmamda zaman kazandırdı. Evet, şıklarım zaten aşağıda. Hemen ikinci sorum da hazır. Üçüncü sorum da hazır. Fazla uzatmayıp üçüncü sorum, öğretim teknolojilerinde anket formu oluşturmak katılımcıların sonuçlarını anlık takip etmemde yine zaman kazandırdı. Bu örnek olsun. Yani illa bunu daha geliştirebiliriz tabii ki. Cümlelerim çok güzel olmayabilir. 4. Öğretim teknolojilerinde anket formu oluşturmak ne dedik? Çalışmamda zaman kazandırdı. Katılımcıları bulmamda zaman kazandırdı. Katılımcıların sonuçlarını anlık takip etmemde zaman kazandırdı. Ve katılımcıların sonuçlarını, katılımcılardan elde edilen sonuçların toplu olarak veya bireysel olarak görülmesini sağladı ya da görülmesini mümkün kıldı. Tamam. Gördüğünüz gibi bunu da katılım düzeyimiz ister kesinlikle katılıyor mu yukarı, isterse kesinlikle katılmıyor mu yukarı alırız. Yani onun bir puanlama sistemi var. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde formlarımızı hazırladık. Şimdi süreç, bir de şöyle bir sürecimiz var. Bunu daha henüz yayınlamadık. Drive'a kaydedildi. Yanıtları e-tablolara bağlayabiliriz. Sonraki süreç neyse. Ve burada sonuçların hepsini görebiliriz. Test yap deniyor. Yanıtları işte her bir yanıt gönderen kişiyi işte mailini kaydet. Biz bunu topla değil de toplama dedik. Sonra aynı şekilde kullanıcıların, katılımcıların e-posta adreslerini toplamayı işaretledik. Yanıt düğmesine izin ver, böyle bir şey yapmadık. Yani bir defayla yanıtların toplanması sınırlı. Yani adam canı sıkıldığında tekrar tekrar gelip tekrar tekrar anketi doldurmasın dedik. Form varsayılanları yine e-posta toplama dedik. Ve soru varsayılanları da soruları varsayılan olarak gerekli kıl. İşte az önceki mesele, gerekli kıldığımız zaman kişi bu soruyu cevaplamadan şeyden çıkamıyor. O sorudan çıkamıyor. O anket formundan çıkamıyor. Bunu da işaretlemiş olduk. Şimdi burada eskiden ortak paylaşım, ortak düzenleyen kişi oluştur ya da katkı veren kişi oluştur diye bir şık vardı. Şimdi yok. Buradaki yayınlayı işaretlemeden burada kimse bu anketi göremez. Yayınla dedik.
Ve bağlantıya sahip herkes bunu görebilsin diye bir şıkkımız var yönetten. Kısıtlanmış değil de bağlantıya sahip olan herkes. Burası çok dikkat çekici. Bunu yaptıktan sonra artık şeyi herkes görebilir. Anket formunu herkes görebilir. Bu işlemi bitirdik. Tamam, yayınla dedik. Herkes görebilir. Şimdi buradan bir de katılımcı bağlantısını kopyala. Yayınlandı da katılımcı bağlantısını kopyala dedik. Burada URL'yi kısaltabiliriz. Kısalttığımız zaman daha derli toplu bir şey gözüküyor. Öyle uzun uzun upuzun gözükmemiş olur. Evet, bunu da aldıktan sonra anket formumuzu da yayınladık. Bir tane daha işlemimiz var. O da kare kod. Kare kod. Kare koda çevirecek. Yani bu anket formunu kare koda nasıl çevirebiliriz? Şuradan hemen tıklıyorum. Kare kod yap diye bir linkimiz var. Buradan linkimizi tıkladık. Kare kod yap diye tıkladık. Gördüğünüz gibi kare kodumuz da burada belirdi. Şimdi bunu sağ tıklayıp resmi farklı kaydet dediğimiz zaman evet, kare kodumuz diyeyim, öyle de isimlendireyim, bize has olsun. Şimdi burada kare kodumuz da belli. Bunu gidip de herhangi bir şekilde sayfamızda kendimize atabiliriz, başkalarına atabiliriz, gönderebiliriz, paylaşabiliriz. Şöyle kare kodumuzu az önce aldık. Şuradan evet, kare kodumuz burada. Bunu aldık. Şuraya atıp da başka kişilere de gönderebiliriz. Ya da üzerine tıkladığımız zaman telefonumuzda onu okutunca anında bizi o ankete ulaştıracaktır. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyoruz.